Selam Paparalı. Papara Kullanıcı Destek Merkezi'ne hoş geldin. For English, press 9. Чтобы продолжить говорить по-русски, нажми 8.
Dobrovski.
Kişisel verilerinin korunmasıyla ilgili aydınlatma metnimize papara.com'dan ulaşabilirsin.
Peki efendim.
Kayıp çalıntı kart işlemlerin için sıfırı tuşlayabilirsin.
Yok öyle bir şey.
Hesap açma ve kapama, hesaba giriş, hesap limiti artırımı ve hesap onaylama işlemlerin için biri.
Buna girelim bari.
Seni daha iyi tanımamız için uygulamaya girerken kullandığın 6 haneli Papara şifreni tuşlayabilir misin?
Girdim.
Seni kullanıcı danışmanımıza aktarıyoruz. Hizmet kalitemizi artırmak için görüşmelerimizin kayıt altına alındığını hatırlatmak isteriz.
Tanıştırın beni.
Merhabalar, Papara'dan Aslı ben, nasıl yardımcı olabilirim?
Evet, merhaba Aslan.
Merhaba, hoş geldiniz.
Bir konu hakkında bilgi almak için arıyorum sizi.
Tabii ki, buyurun.
Ya şu anda sosyal medya üzerinden sürekli mesajlar alıyorum. Papara hesabınızı kiralamadır, şudur da budur da. Web siteniz üzerinden açıklamayı da okudum. Bir de sizi aramak istedim. Yani bu durumdan siz haberdar mısınız? Neden sürekli sadece Papara üzerinden yapılıyor acaba?
Tabii ki bütün sorularınızı memnuniyetle cevaplayacağım. Hitap edebilmek için isminizi öğrenebilir miyim?
Serdar.
Serdar Bey, bu gibi konulara itibar ederek hesap bilgilerinizi paylaştınız mı üçüncü şahıslarla?
Hayır, kesinlikle.
Çok teşekkür ediyorum. Bu gibi haberleri gördükten sonra direkt bizi aramanız çok güzel bir davranış. Çok teşekkür ederim size.
Ben teşekkür ederim.
Serdar Bey, şöyle ki hesabınızı, Papara hesabı kişiye özeldir. Bir TC kimlik numarasına bir hesap açılabilir. Bu yüzden Papara hesabı kiralama adı altında Papara hesabınıza erişim sağlamaya çalışan insanlarla dolu etraf. Bu gibi konulara sizden rica ediyorum, itibar etmeyin. Papara hesabınız, Papara elektronik bir para kuruluşu olduğu için hiçbir kurum, kuruluş ve şirketle bir anlaşması yoktur. Bu gibi konularda, bu gibi söylemler ve reklamlar çıktığında karşınıza kimlik bilgilerinizi ve Papara hesabına giriş bilgilerinizi üçüncü şahıslarla paylaşmayın lütfen.
Tamam efendim. Neden özellikle Papara'da bu oluyor acaba? Niye yani başkalarına?
Papara aslında güvenliği için, kullanıcılarımızın güvenliği için bir TC kimlik numarasına yalnızca bir hesap açılma doğrultusunda şu an ilerliyor güvenlik açısından.
Evet.
Bu yüzden Papara hesaplarını kaybetmiş olan insanlar yeniden Papara hesabı kullanabilmek için diğer kullanıcılarımızın TC kimlik bilgilerinin kayıtlı olduğu hesaplara erişim sağlamaya çalışıyorlar.
Evet.
Bu yüzden kiralama adı altında hesaplarına erişim sağlıyorlar ve bilgilerini değiştirerek kullanıcıların girememesini sağlıyorlar.
Evet. İnşallah çok mağdur olanlar yoktur ya bu konuda. Yani çok çok aşırı meblağlarla teklifler yapıyorlar çünkü sosyal medyada.
Evet, meblağları gören ve bunlara itibar eden sizin gibi öncelikle bizi aramayan kullanıcılarımız da oluyor. Onlara da elimizden geldiğince yardım etmeye çalışıyoruz. Hesaplarını güven altına almaya çalışıyoruz. Ama çoktan hesap bilgilerini paylaşarak ve hesaplarını ellerinden kaybederek gelmiş oluyorlar genelde Serdar Bey. Bu durum adına biz de çok üzgünüz ama kullanıcılarımız itibar ediyor maalesef.
Evet. Ben de elimden geldiğince insanları uyarmaya çalışacağım efendim.
Evet, Çok teşekkür ederim bu davranışınızdan ötürü ve öncelikle bizi aradığınızdan ötürü. Sizden ricam üçüncü şahıslarla kesinlikle bilgilerinizi paylaşmamanız olacaktır Serdar Bey.
Sağ olun efendim. Zaten aktif olarak kullanıyorum Papara'yı. Kolay gelsin efendim, bilgiler için de teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Paparalı olmanız da bizi çok mutlu ediyor. Serdar Bey, aklınıza takılan bana sormak istediğiniz başka bir soru var mıydı?
Yok efendim, şu an yok. Teşekkür ederim bilgi için.
Ben teşekkür ederim Serdar Bey. Görüşleriniz bizim için çok değerli. Beni ve Papara'yı değerlendirebileceğiniz iki soruluk anketim var. Yönlendirebilir miyim sizi?
Tabii ki tabii ki yönlendirebilirsiniz.
Çok teşekkür ediyorum. Anketime yönlendiriyorum. Hoşça kalın.
Sağ olun. Aslı Hanım çok güzel bilgi verdi. Teşekkür ederiz.
En yüksek 5, en düşük 1 olacak şekilde Papara'dan ne kadar memnun olduğunu puanlayabilir misin?
5 efendim.
Kullanıcı danışmanımızla yaptığın görüşmeden ne kadar memnun kaldın? En düşük 1, en yüksek 5 olacak şekilde puanlayabilir misin?
En yüksek 5 diyorum.
Zaman ayırdığın ve anketimize katıldığın için teşekkür eder. İyi günler dileriz.
İyi günler, iyi günler. Evet arkadaşlar, siz de duydunuz. Lütfen sosyal medyada bu tür meblağlar, çünkü çok yüksek meblağlar geliyor. 8 günlük 8.000, haftalık 80.000 lira. İnanılmaz paralar yani. Şu anda da ekonominin getirdiği durumdan dolayı halkımız borç altında, sürekli fiyatlar artıyor, sürekli arayışlar içerisinde 2-3 iş yapıyor, yetmiyor. Artı taksitli avanslar, nakit avanslar, faizler yüksek ve akla hayale gelmeyecek çalışma şartlarında ya da ekstra kazanç peşindeler ve bunu fırsata dönüştüren <laughs> yani <laughs> dolandırıcı enflasyonu yaşıyoruz. Lütfen bunlara itibar etmeyin arkadaşlar. Hepinize saygılar ve sevgiler.